Onlar şey değil, inandırıcı değil.
Sağlık Bakanlığı'nın korona vaka yoğunluğunu gösterdiği haritasını Bolu Valisi inandırıcı bulmazken harita ise alarm vermeye başladı.
O tam sistem üzerinde görülebiliyor ama onlar şey değil, inandırıcı değil. O tam şeyleri vermiyor, hesapları vermiyor.
Sağlık Bakanlığı'nın uygulamaya koyduğu Hayat Eve Sığar projesi kapsamında cep telefonlarında il il mahalle mahalle gösterilen yoğunluk haritasında Bolu'nun merkez ilçe Sağlık Mahallesi ve çevresinde görülen yoğunluk artıyor.
Sistem üzerinde görülebiliyor ama onlar şey değil, inandırıcı değil. O tam şeyleri vermiyor, hesapları vermiyor.
O uygulamadan bahsediyorsunuz.
Evet, o uygulama tam sonuçları vermiyor. Yani bizim hiçbir mahallemizde ciddi bir tehlike yok. Yani bireysel tehlike her tarafta var. Yani herkese her an, her an virüs bulaşabilir. Bu tehlike var ama şu mahallemiz ya da bu köyümüz ciddi bir tehlike altında diyecek hiçbir yerimiz yok. Bu konuda herkes rahat olsun. Rehavet yok. Aynı zamanda panik yok. Kontrollü bir şekilde devam ediyor.
Valinin sözlerinin aksine uygulamada yoğunluk gittikçe artıyor. Bununla birlikte Düzce'de düzcetakip.com adlı sitede yapılan haberde Düzceliler uyarılarak Bolu'ya gitmemeleri istendi. Haberde son günlerde Düzce'de artan sayıların Bolu temaslı olması dikkatlerden kaçmazken sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarının daha da ciddi olarak arttırılması bekleniyor. Düzcelilerden beklentimiz koronavirüs sayılarının giderek arttığı Bolu'ya gitmemeleri yönünde. Ciddi oranda artış olan komşuya zorunlu olarak gidecek olan kişilerin tam sosyal mesafe, hijyen ve maske kurallarına uymaları bekleniyor denildi.